Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizinle beraber yeni gelen Boss Haydut'u deneyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Oyun şekline de bakalım. Eğer yüksek kupadaysanız herkese bedava veriliyor arkadaşlar. Bayağı kesiyor, özelliği de çok güzel. Bayağı dağıtıyor ortalığı yani. Kaleye de giriyor, bayağı iyi. Güzel arkadaşlar, ben sevdim. Şimdi size de göstereceğim. Koşma menzili, canı falan. Canı çok yüksek arkadaşlar. 3076 canı. Yani şöyle göstereyim. Benim kulemin canı bile mesela ana kulenin 4008 canı. Neredeyse ana kuleye yakın. Sağdaki kuleler nasılmış? Sağdaki, soldaki. 2534, yani sağdaki kulelerden canı daha fazla arkadaşlar. Hadi maçımıza geçelim. Şuradan bir cadı bırakalım. Elektro büyücü. Roket attı. Güzel kardeşimiz. Koş oraya. Çok güzelsin. Bunu bekliyordum. İlk kuleyi aldık arkadaşlar. Ana kuleye de bayağı vurduk ha. Salak tutmadı. Şimdi şunu attıktan sonra boss haydut'u sallayacağım arkadaşlar. 10 iksirim olsun da bu niye böyle oldu? Ha, şey attı. Boss haydut'a bunu atalım hatta ya. Elimiz korkak alışmasın şöyle. Zaten can az gider. Buradan da cadıyla sallayalım arkadaşlar. Destekleyelim. Güzel kardeşim, sen iyi misin? Niye roket sallıyorsun her şeye? Lan 6 iksirim boşuna gitti. Ölmedi ki. Evet, ilk maçımızın winini aldık arkadaşlar. Evet, şimdi başka maçımıza geçelim hemen. Başka maçımıza başladık. Atak mı beklesek diyeceğim, o da atar. Boss haydut atacak büyük ihtimal. Çarpmayı keşke oraya atmasaydım boş yere. Tamam, kuleye hasar veriyoruz. Sıkıntı yok. Ben cadı gönderirim o gelene kadar zaten. İksirim de dolar. Kuleyi aldık mı? Hadi lan. Lan canı bir lan. Canı çok az kaldı. İskelet ordumuz da var da atmaya gerek yok bence. Hatta atalım ya. Kulemize vurmasın.
Çok güzel. Elektro büyücü de sallayalım. Elektro büyücüyü de yeni aldım arkadaşlar. Şöyle ilk kuleyi aldık. Muhafızlar geldi. Ama elektro büyücü aldı orayı. Aslanım be. Buradan prens ya da bekle ya. Sıkıntı yok. Boss haydut atan o sağdan dalar zaten. Atamadık. Boss haydut büyük ihtimal kendisi de atacak ama. Bak kendisi de attı. Gene aynı şey yapıyorsun. Bak kaleye vuruyor güzel kardeşim. İskelet ordusu gibi bir kartın olabilir bence. Bence onu atmaz. İskelet ordusu şey konuşamadım. Aslında o kuleye gider mi? Gitmesin inşallah. İskelet ordusunu hemen basalım. Evet, kulemizi aldırmadık. Çok güzel. O kule gitti. <laughs> Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oo, sen oradan atak geliştiriyorsun tekrardan. Hmm, tamam. Büyücüyü şöyle atalım, elektro büyücüyü. Tamam, sen birazcık gittin. Biraz değil, kesin gittin artık. Buraya hiç yapabileceğin hiçbir şey yok. Varmış. Oo, gel gel. Ben ortadan dalarım ki. Dağıttı ya lan herif orayı. Adama vermememiz lazım maçı. 1266 kaldı canın, kulenin canı. Oğlum adam vurdurmuyor bile. Boss haydut mu atacağım, ne atacağım bilmiyorum. Tamam, biz de o sağ kuleyi aldık, çok güzel. 10 saniye dayanmamız lazım. Ana kulenin canı da yok zaten adamın. Niye heyecan yaptık ki? Şöyle arkadaşımızı tebrik edelim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.